Şimdi İdil Dereli'ye bakıyorum. Tarih otuz bir.
otuz biri değil bugün, otuzu.
otuzuymuş. otuz bir diyen oldu o yüzden. Yoksa işim fesat değil. Hayır, fesat da bu konuda değil. Valla çok şekersin. Dibine bütün çökmüş şekerler. <laughs> Ne kadar şeker attım bilmiyorum. <laughs> Bayağı şekersin. Valla parça parça olmuş kalbim. Bütün parçalanmış. Çok, çok kötü parçalanmış. Bütün dağılmış yani. Yani şunu gören üzülür. Yemin ederim üzülür. Çok parçalanmış.
Ne çekiyorsun ya?
Ya ne yapayım? Kart şeyimde o var.
Üç kişi var. Bir tanesi daha fazla ileride. İki tanesi eşit seviyede. Bunlar insan oldu.
Altlarındaki ne?
Şimdi içimiz fesatlaştı mı? <laughs>
Ne diyor ya?
Grupça mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar abi?
Yani bir tanesinin o zaman daha fazla, öbürünün eşit şu an.
Göster lan.
Bir tanesininki daha fazla, iki tanesininki eşit. <laughs>
Ha, nimetle dalga geçmeyin.
Çok mu meraklısın? <laughs>
<laughs> Arkadaşım. Neyse.
Bir yorum daha yaparım. Bir sınır var. Şimdi sınır var ya sınır.
Bir tane geçmiyor. Diğeri.
Diğer sınır ne var? Yok lan, bir belki de bir kişi ama. Bir kişi de yapıyor ama iki tanesi falan mı?
Maşallah.
Çünkü bağlı birbirine.
Nasıl bağlı ya?
Ha, bağlı yani. Ama sen onlarla arana bayağı böyle kalın bir duvar koymuşsun. Sen şu taraftasın. Onlar bu tarafta, şurada duvar. Bir engel koymuşsun herhalde. Ama çok da sağlam değil duvar. Kalın ama sağlam da değil.
Kendine dikkat et.
Senin arkanda iki kişi var. Destekliyorsun.
Ben neredeyim? Hangi formda?
Sen şusun. Şunlar iki kişi.
He. Ben onu da kısayım ya.
Ne bileyim oğlum.
Onu da bile kısayım.
Onlar da seni destekliyor işte. Şu da herhalde Işıl. Bak. Işıl.
Çıktı falda.
Işıl, Işıl diye çıktı.
He.
Şu. O daha böyle bir yukarıda. Onu daha çok seviyorlar kesin var ya.
Annem babam.
Vallahi öyle bak. Sen yani onun böyle yine başlarının üzerindesin ama Işıl daha böyle yukarıda. Seni de çok seviyorlar ama Işıl daha bir seviyorlar. Öyle çıktı.
Lan eve gidince kavga edecek bak.
Kedi kim? Annemle babanın, babanın arasında bir tane kara kedi var gibi ya. Vallahi şurada bir şey var.
Yemin ediyorum aileye fesatlık soktu ya.
Lan yuva yıkarım ha ben. Yok yok bir şey yok. Belki yeni bir kardeş belli olmaz yani. Esmer.
Hayır.
Esmer.
Bayağı ya.
Çok esmer.
Zenci olacak.
Hatta gelirse o Işıl'ın da üzerinde olacak yani o derece. Çok üstte olacak.
Ee, en küçük her zaman.
Düşünme aşamasındalar demek ki. Yok artık.
Vallahi bunları gördüm.
Teşekkür ederim.